Evet, bugün otuz Ağustos sıcak bir gün. Herkese güzel bir gün diliyorum. Çünkü bugün aynı zamanda milletimizin zafer bayramı. Milletimizin zafer bayramı çünkü bağımsızlık mücadelesi verdiğimiz Kurtuluş Savaşı sürecinin en son zafer günü otuz Ağustos. Ve o savaşta belki de yoktan var olmuş bir ordu. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun ne yazık ki son döneminde yaşanan savaşlarla beraber gerçekten orduları dağılmış, birçok askeri terhis edilmiş ve yüz binlerce şehidimizle birlikte çok zor durumda olduğumuz bir coğrafyaya sahiptik. Tam da bu süreçte dünyanın emperyalist güçleri ülkemizi işgal etmiş ya da işgal ettirme kavramıyla farklı ülkelerden insanları kışkırtmaya dönük süreçleri yönetmiştir. Bu emperyalist dünyaya karşı dik duruşun ve vatan bağımsızlık mücadelesi verişin belki de dünyada en nadide örneklerinden, en özel örneklerinden birini bu millet yaşamıştır ve yaşatmıştır. İşte o yok olmaya dönük ordunun yine bir orduya dönüşmesi, hür olmanın ötesinde başka kabul edebileceği hiçbir şartın olmadığı bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk ya istiklal ya ölüm diye verdiği mesajın ve asla hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır diyerek satıhı bir vatan olarak tarifleyen Ulu Önder Atatürk'ün milletimizin o kararlı sürecine önderlik etmiş, tabiri caizse burada bulunan bulunmayan milletimizin her hanemizin hanesinde gazi, şehit olan dedelerimiz, ninelerimizin o büyük mücadelesiyle bağımsızlık mücadelesi sonuca ulaşmıştır. otuz Ağustos böylesi önemli bir takvimdir, tarihtir. Bugün yüzüncü yılını kutluyoruz.
otuz Ağustos'un yüzüncü yılını sabah Taksim Anıtı'nda başlayan, daha sonra valiliğimizde, ardından Vatan Caddesi'ndeki törenlerle devam eden bugünümüzün bu anında da otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın bugününde bizden beklenti olan bu yüzyıla yakışan hizmetleri ve çalışmaları ortaya koymamızın bir simgesi olarak açılışımızda Üsküdar'dayız. Milletvekillerimiz burada, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, il yöneticileri, ilçe başkanları bizimle, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolu Genel Başkanı bizimle ve muhtarlarımız bizlerle beraber, hanımefendiler, beyefendiler, Üsküdarlılar, benim değerli yol arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasiden arkadaşlarım bizlerle beraber. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Tabii bizi izleyen, bizi dinleyen hem buradan hem medyanın farklı mecralarından izleyen vatandaşlarımızı da akşam Yeni Kapı'ya davet ediyoruz. otuz Ağustos'un yüzüncü yıl kutlamaları orada da devam edecek. İstanbul'da yüz elli günde yüz elli proje çalışmalarımız sürüyor. Ben yüz elli günde yüz elli proje diye yola çıktığımız an itibariyle bunun o sayıyı da geçeceğini ve arkadaşlarımın bu anlamda yoğun bir çalışma yürüte-, yürüteceğini ifade etmiştim. Ve şu anda görülüyor ki gerçekten Aralık sonuna kadar bu sayıyı da aşan bir hizmeti, açılışları, temel atmaları vatandaşlarımızla buluşturacağız. Bugün de gerçekten Üsküdar için çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Üsküdar'ın en önemli noktalarından birindeyiz. Burasının adı Mimar Sinan Meydanı. Az önce arkadaşımın da ifade ettiği gibi Mimar Sinan ismiyle Üsküdar çok yan yanadır. Eserleri burada yüzyıllardır yükselmektedir. Mimar Sinan bu şehre, ülkemize ve özellikle İslam coğrafyasına çok özel eserleri hediye etmiş çok kıymetli bir mimarımızdır. Hatta mimarların belki de en önde gelen isimlerinden birisidir.
Bu anlamda bazen Mimar Sinan gerçekten bir çeşmede, bir türbede ya da su yollarının geçişlerinde önümüze çıkmaktadır. Çok özel bir şehirde yaşıyoruz. Gerçekten bu şehrin kıymetini bilen ve ona göre çalışan, özenli, titiz hizmetleri ortaya koyan bir süreci şehrimizle buluşturmak için gerçekten yedi yirmi dört çalışıyoruz. Burası, bu meydan Üsküdar'daki Mimar Sinan, Mimar Sinan Meydanı ve alt tarafında bulunan otoparkımız, yaklaşık bin araçlık otoparkımız çok önemli bir hizmeti karşılayacak. Zor bir inşaat yapıldı. Arkadaşımın ifade ettiği gibi burayı projesi yapılmış, belli bir oranda çalışmaları başlamış bir biçimde devraldık. Değerli hemşerilerim, bakınız biz bu tür hizmetlerde hiçbir zaman kısır tartışmaların içerisinde olmadık. Her yerde söylüyoruz, burada da söyleyeceğim. Bugün açtığımız proje dahil yaptığımız ve yapacağımız yüzlerce projenin ya da yüzlerce hizmetin sahibi millettir. Sahibi hiçbir siyasi parti değildir. Dolayısıyla bizler milletimizin sermayesini, milletimizin varlığını en ahlaklı bir şekilde hizmete dönüştürüp milletimizin kullanımına sunmanın gururunu ve keyfini yaşıyoruz. Demek istediğim şu, yani burası bir partinin projesi değil, bir partinin, bir belediye başkanının ya da bir şahsa ait bir proje değil. Burası İstanbul halkının adım atılmış bir sürecinin sonuca erdirilmesi. Oturup kısır tartışmaların bir parçası olmadık. Üsküdar Belediyesi ile beraber çalıştık, beraber konuştuk, masalar kurduk. Geçmişe dair mülkiyet sorunları, aradaki uzlaşmazlıkları giderdik ve günün sonunda yanı başında Üsküdar Belediyesi'ne ait bir çarşıda belli oranda paylaşılan, belli oranda Üsküdar Belediyesi'ne bırakılan bir çarşıyla beraber otopark kısmında belediyemizin de hizmet vereceği belediyemize ait birimler ve Üsküdar Belediyesi'ne ait birimler tanımlandı. Meydan ve otoparkın kullanımı da Büyükşehir Belediye'mizin kurum ve kuruluşları tarafından yönetilecek ve bakımları sürecek. Neye vardık? Uzlaşarak sonuca vardık. Bugün açılış yapıyoruz.
Teşekkür etme zamanı. Teşekkür etme zamanı. Ben başlangıcından bugüne emeği geçen kim var ise hepsinden Allah razı olsun. Hepsine yürekten teşekkür ediyoruz. Keşke Sayın Üsküdar Belediye Başkanımız da burada olsaydı. Ve o da burada hep her tarafa teşekkür edebilseydi. Gelemedi, katılamadı. Umarım bir akşam burada beraber yürürüz ve emeği geçenlere beraber ses verir, teşekkür ederiz. <clears throat> Teşekkür etmek kadar güzel bir şey yok. Minnet duymak kadar güzel bir şey yok. Teşekkür etmenin ayıplandığını ben ilk kez son yıllarda görür oldum. Hani nasıl ayıplanıyor? Kime ettiğinizle ayıplanıyor. Örneğin Ekrem İmamoğlu'na teşekkür etmek birileri için ayıp olabiliyor. <laughs> Yok. Şimdi ben bunu başka açılışlarda da söyledim, burada da söyleyeceğim. Bir açılışta Sayın Üsküdar Belediye Başkanı bundan önceki Üsküdar'daki bir İSKİ açılışında bana teşekkür etti. Memnun oldum. Ben de ona teşekkür ettim. Muhtemelen o da memnun olmuştur. Ama mensubu bulunduğu siyasi partiden ve onun yanı yakın ekiplerinden kendilerine tepki geldi. Ben söyleyeyim, ne kadar tepki gelirse gelsin hem Üsküdar halkı hem İstanbul hem de milletimiz bu tür dayanışmalara ve bu tür paylaşımlara teşekkür eder, hoşnut kalır, mutlu olur ve her iki tarafı da açıkçası alkışlar. Alkışlar. Onun için umarım Sayın Belediye Başkanımız o gösterilen tepkilere aynı şekilde benim düşündüğüm biçimde tepki göstermiştir. Ve birbirimize teşekkür etmeye bugün dahil, burası dahil umarım devam ederiz. Ben buradan kendisine sesli olarak teşekkür ediyorum. O da bir şekilde bize teşekkür eder diye de umut ediyorum. İstanbul'un meydanları önemli. Üsküdar Mimar Sinan Meydanı hem çevresine çok açık bir alan üretiyor, yaklaşık yirmi bin metrekare, hem içerisinde yeşil alanı en üst seviyede tutan bir tasarımla sadece beton, beton görüsünde, görüntüsünden uzak bir tasarımla vatandaşlarımızla buluşuyor.
Burası zaten yakın çevresindeki iş yerleri ve konutların keyif alacağı bir meydan olmakla birlikte Üsküdar'ın geneli için tabii ki aynı zamanda bir geçiş noktalarından birisi olmasından dolayı da Üsküdar'ın dışında İstanbul içinde önemli buluşma noktalarından birisi haline gelecek. Ben örneğin Marmaray'ın üstünde bulunan meydan tasarımını başından beri hiç beğenmemiştim. Üstünde yapılarla, ortaya konan çıkıntılarla, ne yazık ki kötü bir tasarımla Üsküdar'ın o bilinen güzel açık meydanı ne yazık ki köreltilmiştir. Umarım onu daha sonraki zaman diliminde hem T C D D ile hem Ulaştırma Bakanlığı ile birlikte çözüme kavuşturur ve Üsküdar'ı daha ışıl ışıl bir meydana kavuştururuz. Zira ben Üsküdar'ın her yerine özenle bakıyorum. Üsküdar'ın işgal edilmiş ya da bir şekilde vatandaşın kullanması gerekirken kişisel kullanımlar biçimiyle kapatılmış bir takım alanlarını tekrar vatandaşlarımıza kazandırmak için yoğun bir mücadele içerisindeyiz. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Salacak'ta olsun, Üsküdar Meydanı'nda olsun, o nadide eserlerin çevresinde, camilerimizin ya da diğer eserlerimizin çevresindeki düzenlemeden asla vazgeçmeyeceğiz. Biliyoruz ki milletin malı millete aittir. Salacak özenli çalışmalarımız sürüyor. Bir kısım kurul süreçleri devam etse de hızlıca Salacak'ın düzenlenmesine de başlayacağız. Arkadaşlarım bu sonbaharda oraya girecekler. Bazı kurulu ilgilendiren vesaire gibi hususlar olsa da önümüzün açık olduğu kısmından işimize başlayacağız. Hatta şöyle ifade edeyim, Salacak'tan geçecek olan, Harem'den Üsküdar'a doğru insanlarımızı taşıyacak olan nostaljik tramvayımızı da hem tasarımını bitirdik hem de imalatına başladık. Benim tabii ki Üsküdar'a mahcup olmamam lazım. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde Üsküdar'da oturdum. Bağlarbaşı'nda oturdum. İkincisi, çok özel ticarethanelerimden bir tanesi hemen Selmani Pak Caddesi'nde oldu. Yaklaşık on yıl Üsküdar'ın bir esnafı olarak ekmeğini yedim. Üçüncü olarak da tabii ki ben Üsküdar'ın da eniştesi oldum. Eşim Üsküdarlı, Sultantepe'li.
Bağım fazla. Çok seviyoruz. İstanbul'un her noktasını çok seviyorum. Ama bu tarz özenli davranmamız gereken alanlarda da çok güzel işlere imza atmaya devam edeceğiz. Mimar Sinan Meydanı olmasından ötürü de çok beğendiğim ve biraz koruma kurulunda uzamış anladığım kadarıyla süreçler. Biz bazı kurullara proje yolladık mı onlara mercekle bakıyorlar. Hani mercekle bakıyorlar derken gördüklerini de görmezden geliyorlar. Görmemesi gerekenleri de görüyorlar gibi davranıyorlar. Böyle enteresan bir süreç uzayıp gidiyor. Taksim Meydanı'nda buna benzer sorunlar yaşadık. Gezi Parkı'na el konulmaya kalkıldı. Geri dönecek. Birçok noktada bu tür sorunlar yaşıyoruz ama burada gerçekten ben tasarımını gördüm. Burada Mimar Sinan Meydanı'nda Mimar Sinan'ı daha iyi tanıyacağımız, çocuklarımızın, gençlerimizin Mimar Sinan'ın bu coğrafyada hangi eserleri bıraktığını görüp hissedebileceğimiz bir anıtı da hazır, çünkü anıt yakın zamanda arkadaşlarımın buraya koymasını rica ediyorum, diliyorum ve istiyorum. Kuruldan da bu işin bir an önce çıkmasını diliyorum. Tabii bazı sıkıntılı alanlarda var tabii. Validebağ Korusu gibi oradaki mücadelenizi görüyorum. Süreci ben de takip ediyorum. Arkadaşlarım da inceliyor. Gerektiğinde Üsküdar Belediyesi ile de bu anlamda irtibat kurarak sonucun olgun bir şekilde bağlanmasını da orası ile ilgili de istiyorum. Beş tane meydanda çalışıyoruz. Bu yüz elli proje kapsamında Küçükçekmece, Kartal, Maltepe, Eyüp Sultan ve Üsküdar gibi gerçekten özel alanları İstanbul'a e, kavuşturacağız, buluşturacağız. Beyazıt Meydanı uzun yıllardır ne yazık ki kötü durumdaydı. Oradaki proje süreçleri ve izin süreçleriyle ilgili de birebir çok ilgilendik. Şimdi de işin sonuna gelmek üzereyiz. Çok güzel bir meydanı, tarihi bir meydanı da İstanbullularla buluşturacağız. Diğer meydanlarımız gibi. Değerli dostlar, otoparkımızın adı, buradaki caddenin adı olan Hakimiyeti Milliye Otoparkı. Ne güzel isim. Hakimiyeti Milliye. Milletin hakimiyeti. Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir kavramı. Hava sıcak.
Tesislerimiz hayırlı uğurlu olsun. Nice tesisleri, nice projeleri, nice meydanları, yeşil alanları sizlerle buluşturmayı göreceksiniz, başaracağız. Tekrar otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun. Bu kutlu olsun derken otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılının anlamı Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yürüyüş bugün itibariyle başlamıştır. Yani yüz yıl önce milletimiz bağımsızlığını kazandı, yüzüncü yılına yürüdüğümüz Cumhuriyeti kurdu bir sonraki sene. Bizler yüzüncü yılına yürürken önümüzdeki yüz yıla yakışan işler yapacağız. Yeni zaferler kazanacağız. Laik, demokrat Türkiye Cumhuriyeti için mücadele edeceğiz. Akılla, bilimle yönetilen bir Türkiye Cumhuriyeti için mücadele edeceğiz. Çocuklarımızın ve gelecek, gelecekte gençlerimizin dünyaya akılla, bilimle hizmet eden, teknolojide, sanatta, kültürde, sporda, bilimde yeni icatlara, büyük başarılara ve çok büyük zaferlere imza atacakları bir, bir yüzyılı hep birlikte hazırlayacağız diyorum. Tesislerimizin İstanbul'umuza ve Üsküdar'ımıza hayırlı olsun diyerek hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirlerimiz, şimdi bu güzel otoparkımızı ve bu güzel meydanımızı kurdele keserek hizmete alacağız. Sayın milletvekillerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı, İl Kadın Kolları Başkanı, törenimizi onurlandıran saygıdeğer muhtarlarımız, sizleri de aramızda görmek isteriz. Kıymetli muhtarlarımızı, meclis üyelerimizi. Sayın Genel Sekreterim lütfen buyurun efendim. Sayın Genel Sekreter Yardımcımız lütfen buyurun efendim. Efendim ben bu meydan açıldığında oradaydım. Açılış törenine ben de katıldım diyebilen sevgili İstanbullular, sevgili Üsküdarlı hemşehrilerimizi de bu anlamlı törenimizde bizleri yalnız bırakmadıkları için çok çok teşekkür ediyoruz. Üsküdar Mimar Sinan Meydanı ve Kapalı Otoparkımızı kurdele keserek hizmete sunuyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Üsküdar Mimar Sinan Meydanı ve Kapalı Otoparkı böylece İstanbulluların, Üsküdarlıların hizmetine sunulmuştur. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız kısa bir inceleme gezisi yapacak meydanımızda. Bu güzel günde, bu sıcak havaya rağmen bizlerle birlikte oldunuz efendim. Bizler sizleri alkışlıyoruz. Lütfen sizler de kendinizi alkışlayın. Tekrar tekrar ayağınıza sağlık.